Bak.
Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Ben de save.
Seninle yine korku map'i oynuyoruz.
The Hospital diye bir zikten boktan bir. Tepede bir şey mi var? Aa! Forma lan.
Nereden biliyorum? Bir dakika, nereden biliyorum? Bir şey yok. Bence tuzak.
Şunu okuyalım. Ayarları yapalım mı?
Ha, doğru.
The Hard diyor.
Söyle.
Ayarlar.
Zorda oynayın diyor.
Bir daha vurursan Rage Quit'in Allah'ını görürsün burada.
Zorda oynayın. Zorda oynayın diyor. Zor aldın mı sen zora?
Evet, hadi gel. Gidiyoruz. Al. Donmaya gel ya.
Aynen kasıyor.
Ya ben de video çeki... Ne oluyor?
Hemen aç. O yatağa bak, yatağa.
Yatak bayağı büyükmüş. Hayırdır? Richard Lerman 28 yaşında. Beyin hastalığı galiba, hastası. Aynen, kafa hastası. Ha?
Kafası. Sen gelme.
Oha, hataya gel hataya. 1996'da doğmuş. 2096'da ölmüş. Hayırdır? Oha, bu ne lan? Kitaba bak bir al. Salak mal.
Geliyorum, bekle. Hani nerede?
Aa, kitaba bak. Ananın da aşağı silikon.
Al ya.
Al ya. Oğlum niye bu donuyor bu kadar?
Aynen ya, çok ya. Şu elmayı alırım ben.
De
Şunu.
ağzına vururum çocuğum.
Bak, elmayı aldım. Aldım mı? Hayır. Adam aldı ya.
Aynen. Room buraya gireceğiz ama nasıl gireceğiz? Ama nasıl geleceğiz? Abi hiç bu bok yok. Oho.
Woo! Tuvalete geldim ben.
Aha.
Tuvalet.
Bir şey var. Ananı. No! No! Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Ha, seslerini duyuyorum. Seslerini duyuyorum şu anda.
Oo. K var, kağıt var.
Hadi lan.
Abi videoda görürsün. Abi çok korktum.
İçeride kalmışsın. İçeride kalmışsın, hayırdır?
Aa, anahtarı getiriyorum. Geldim. Getirdim.
Ha, gel buraya atacağız. Bir dakika, buraya değil, şuraya atacağız.
Burayı açtık. Ladies Room diye bir şey. Al sana sopa. Gel. Gel. Al al. Al. Arkana atıyorum. Aa dur lan. Anneniz. Ladies Room. Öyle bir room arıyoruz.
Buraya gidiyorum şu anda ama yanlış. Aa.
Neredesin ki?
Adam sallamıyor ya. Oha bu ne ya? Oha burası neresi?
Daha yeni mi geliyorsun buraya sen?
Aynen.
Burası tuvalet. Aha bunlar nasıl oluştu? Bunlar yoktu.
Yok muydu?
Hayır.
Ay ay o. Abi biz nereden gideceğiz, ben onu sadece soruyorum. Oradan gittik zaten. Ladies Room ya.
Dondu yalnız ya.
Buradan 205.
Ben buldum sanki. Aa ben içeri girdim. Hatta bir şey bulmadım. Bu ne? Lan merdivenmiş ya.
Ne olmuş?
Üf oyun öldü biliyor musun? Aha. Aa burada şey dispenser var. Dispenser var burada.
Biliyorum. Abi Ladies Room'u arıyoruz şu anda.
Ya çok donuyor.
Ha, Ladies Room bu oluyor. Gel gel buldum. Bu ne lan? Touch to my ana ya. Karanlık dünyaya gidiyoruz. Gittik. Yedik ayvayı. Ben şimdiden söyleyeyim sana.
Daha gitmedik daha lan.
Karanlık dünya. Gittik. Salak gelsene, burası karanlık dünya.
Oha gözüküyor da. Aa,
Düşme düşme. Touch the mirror bu. Mirror.
oha. Ben...
Aman diyeyim düşme.
Aa şalter. Şalter.
Aynen öyle kardeşim. Dur şalter çürük et, al sen onu. Buraya düşersek yarrağı yiyoruz.
Woo. Ne güzel.
Ne güzel mi?
Oha, çank yüklenmemiş. Aha, bura nere? Aha.
Seni oraya itlesem keşke.
Ses geliyor arkadan, hayırdır? Ha, room 220. Ah!
Oha!
Ah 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 ah. Abi burada olay çıktı.
Ne vardı lan orada?
Abi bir şey çıktı. Abi bu ne ya? Abi çakmak mı? Ne sesi bu?
Neydi o?
Abi örümcek ya ama çok değişikti. Hem de ses çıkarttı. Room 220 şimdi.
Fena dondu yalnız ha. Üf.
Ha, 220 burasıymış. Gel ya. TPO. Abi açılışına göre.
Oha!
Gel TPO. Ya. Ya ananım var ya.
Bunun neresi korkunç şimdi?
Ananı, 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 ananı.
Oha!
Ananı, ananı. Öldüm.
Vay, ben kaçtım.
Her neyse yakınında TP'leniyor da. Bak çakal, çakal.
Oha!
Oha, oha, kürek var elinde.
Ay! Oha! Öldüm.
Abi bu öldürüyor. Abi sıçar ağzımıza. Senin ağzına vururum ben, gel buraya. Ha, öldürdüm.
Eyvah, öleceksin. Öldürdün mü? Aha.
Evet. Abi
Hani öldürmüştün lan?
öldürdüm.
Arkadan geliyor bir tane daha.
Aa, bunu oynayanlar bilir. Sadece onları.
Şu sandığı açtın mı sen?
Ona al. Oha, bu ne lan? Anam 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 anam. Gene bir şey, örümcek çıktı gene. Ha, şuraya gireceğim. Ha, klasik açtım yer. Buradan gitmek istiyorum ve gittim.
Ha, nereye gittik?
Güzel yere gittik.
Ya bu neden kasıyor bu kadar?
Ben de kastım şu anda.
Hayvan gibi kasıyor bende.
Ben de 13 FPS oynuyorum arkadaş. Bir daha gideceğim şuraya. Burada anahtar manahtar mı var yoksa?
Kasmaktan TP'leniyorum anca. Oha, burası neresi?
Anan var ya. Anası güzel bir map yapmışsın ha.
Aa kafa. Kelle alanı.
Burada bir şey mi var?
Ben niye geriye düşüp duruyorum?
Salak ben yapıyorum da ondan.
Yapma. Oh.
Oha, burası neresi lan? Aa gel gel buldum. Aa, ödüm koptu. Ananın var ya, ben harbi diyorum söveceğim. Öldürdüm. Öldürdüm. Neymiş? MRNG. Yani tepedeki ana büyük şey açacağız herhalde büyük ihtimal. Aynen. Hayır. Ne oldu lan?
Ya oğlum bilmiyorum ben ya.
Sen.
Al ya, ne oldu?
Bilmiyorum. Ha.
Ay zombi.
Ay hoş. Aa MRNG. MRNG giriyoruz.
Emerci, emerinci.
MR. Oğlum gel ya, tipi ol hadi. Hop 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 bir şey oldu. Ananın var ya.
Nerede? Aa skeleton.
Aa. Aa! Öldürdüm. Aa, bir ses duydum. Ha, hay hay.
Köylü sesi mi?
Evet. Rock 106.
Aa ben de duydum. Ha.
Hop. Ok tarafından vuruldum.
Iskaladı beni. Beni ıskaladı baba işte ben.
T.
Oha. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Kitap var.
K mi aldın?
Al kitap.
K aldıysan bana ver.
Şey aldım.
Bana ver.
307'ye yürü.
Ver ver. Ya da sen aç. 300. Of.
Ya ıskaladım. Ha buldum.
307 o. Aynen. Ya yanlış yere koydum ama her neyse.
Açılmadı. Açıldı mı?
Hoş. Hoş. Sanki seni görmedik burada. Ananın.
Ya sıçacağım böyle.
Sanki görmedik.
Oyuna sıçacağım ama ha.
Oo, diss attı.
Neredeyim ben şu an?
Bilmiyorum. Küçücük bir labirentteyim şu anda.
Al oyundan attı. Oyundan attı abi. Oyundan attı. Ne bu sesler lan?
Şu anda da bir daha o map'e oynayan arkadaşlara 10 dakika saygı duruşu.
Labirentten bu.
Aha ben çözdüm labirenti. Diyeceğim, bok çözdüm.
Çakallık ve trollük. <laughs>
Aynen tepeden bakıyorum anasını satayım.
Başka nasıl bulacağız lan?
Çakallık ve trollük benim lafım lan.
Al ya, bulamadım. Senin yüzünden.
Ben buldum.
Ha?
Hayır. Öldür. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kim lan?
Ne oluyor?
Zombi gel.
Bir şey geliyor.
Zombi gel.
Hayır.
Zombi
Hayır. Gittim. Eyvah.
vardı. Orada şey vardı. Oha.
Hayır. <gasps> Piramit kafa. Piramit.
Hani nerede?
Piramit. Piramit kafa geliyor.
Ah.
Arkan. Abi.
Ay, korkmaya başladım.
Abi bok yoluna gidiyoruz şu an her türlü. Abi. Her an arkanda mı? Abi. Abi soğuk terler döküyorum. Abi bir şey diyeceğim.
Arkanda falan.
Arkanda diyor zaten.
Oha.
Exit. Abi çık. Abi çık. There is the note. Aa! Aa!
O ne lan? Nereye gidiyoruz?
Oh! Oh! O neydi lan?
Ne vardı?
Abi tavşan vardı.
Ne vardı?
Tavşan.
Tavşandan mı?
Ah, bitti.
Vaa.
Hadi bay bay. Bay bay.